Biz acıya bayılıyoruz. Acı için deliriyoruz. O yüzden su. Hangi su? Of, baharatlar filan. Artık şu an şenlik. Burada size Kentucky'li tavuk e, gizli tarifini veriyoruz. Daha ne olsun? E, stüdyoda garip garip sesler duymaya başladım arkadaşlar. Galiba olmamış. Bir ikincisine de bakın ondan sonra. Tembel yemeklerinde bugün kolay olduğu kadar acayip iddialı bir menüyle beraberiz arkadaşlar. Acılı tavuk kanat yapıyoruz. Meşhur zincirlerin ayağına çelme takacak, bir sıfır öne geçirecek. Hatta sizi acaba biz de mi bu iş yerini açıp bunu yapsak diye düşündürecek şahane gizli reçeteyi buldum ve bunu sizin için sadece on beş dakikada yapıyorum. Tembel yemeklerinde acılı tavuk kanat var. Bunun için hiç öyle Kentucky'lere, Amerikalara falan gitmenize gerek yok arkadaşlar. Çünkü o bildiğiniz meşhur acılı kanatları evde yapmayı size göstereceğim. Ha on dakikada olur olmaz ona bakacağız. Aslında on dakikada oluyor ama bu işlemin sadece bir ön işlemi var. Nedir o? Tavuk kanatlarını bir önceden haşlamak gerekiyor. Aa, yine hemen oradan diyecekler biliyorum Savaş ama bu tembel yemeği değil, otur tavuk kanadını haşla vesaire vesaire. Şimdi işin doğrusu hemen ben size söyleyeyim arkadaşlar. Eğer ki bu tavuk kanatlarını önceden haşlamazsanız, direkt kızartmaya çalışırsanız ki bazı tariflerde ben YouTube'da gördüm asla iş pişmiyor. Ben size garanti verebilirim. Daha doğrusu pişebilir ama tam olarak bizim Türk ağız tadımızı kaldıracağı o böyle lime lime olmuş, dağılan bir tavuk asla olmuyor. O yüzden tavukları lütfen kaynar tuzlu suyun içinde önceden yaklaşık bir yirmi yirmi beş dakika haşlayın. Haşladıktan sonra suyunu hemen tavuk suyu olarak kullanıyoruz. Kanatlar ise bize burada şimdi acılı kanat olmak üzere yola çıkıyorlar. Tavukların suyu iyicene süzülmüş durumda. Şimdi tavukları baharatlamaya geçiyorum. Tavuğun baharatlanması zaten bütün işin sırrı burada. Bu baharat karışımını araştırdım. Ne var içinde bunların, ne yok diye bir baktım. Evde de denedim. Gerçekten hemen hemen oraya, o lezzete yaklaşacak bir baharat karışımı buldum. Şimdi sarımsak tozu koyuyorum. Yaklaşık bir çay kaşığı kadar, bir, bir buçuk çay kaşığı kadar sarımsak tozu. Zencefil koyuyorum. Bir çay kaşığı kadar. Çok fazla koymayın, acılık yapıyor. Zerdeçal koyuyorum. O güzel altın rengine verecek bir çay kaşığı kadar. Karabiber koyuyorum yine bir çay kaşığı kadar.
Ve toz biber, acı toz biber. Acı seviyorsanız acı, ha, sevmiyorum ya ben bunu, yok ben artık şey çok fazla acıcı değilim diyorsanız tatlı paprika toz biber de kullanabilirsiniz. Biz acıya bayılıyoruz. Acı için deliriyoruz. O yüzden yaklaşık <laughs> tamam okey yönetmenim, ben mesajı aldım. Torpilli bir e, tatlı kaşığı içine toz acı biber koydum. Şimdi savaşın lezzet sırrı. Bunun içinde ne vardı ne yoktu. E, tuz kullanmayacağım. Tuz yerine tavuk bulyon kullanacağım. Burada bir tavuk bulyonu hafif böyle elimle eziyorum. Bunları tavuklara yedireceğim. Şimdi bugün birazcık temiz gidelim dedim. Elleri çok fazla tavuğa bulaştırmayalım dedim. Tavuğa masaj yapmak için gittim. Özel olarak ameliyat eldiveni aldım arkadaşlar. Bir de elim olsa <laughs> keşke. Şimdi bu baharatı güzelce bu haşlanmış tavuk kanatlarına iyice yediriyoruz. Sos güzelce e, e, homojen olarak bütün tavukları kapladı. Vaktiniz varsa eğer bunu böyle bir gece dinlendirebilirsiniz. O zaman daha çok içine çekiyor ve daha lezzetli oluyor. Ama çok da önemli değil dediğim gibi. Şu an hemen biz işleme geçiyoruz. Şimdi bunun dışındaki o kaplama, dışını çıtır çıtır yapacak kaplamayı yapacağız. Onun için de bir yöntem var. Bu arada kızartma yağım var. Çok fazla böyle dolu dolu bir yağın içinde kızartma yapmayacağım. Az bir yağın içinde kızartma yapacağım. Yağı çok israf etmeye gerek yok. Altına yaktım, yağ ısına dursun burada. Şimdi kaplamasını yapacağız. Kaplaması için e, una ihtiyacımız var ve bunları una bulayacağız. Sadece bu unla kaplaması, o dışındaki çıtırı elde edeceğiz. Birçok tarifte aslında görürsünüz. Bu e, mısır gevrekleriyle yaparlar. Ama bu mısır gevrekleriyle yanıyor ve ben sevmiyorum o mısır gevreklerinin tadını. O yüzden unla yapacağız. Unlamak için bir kap oluşturdum. Bunları unla kaplamak için. Una yetecek kadar, dış kaplamaya yetecek kadar biraz tuz atıyorum. Ee, tavuklara dikkat ederseniz tuz atmamıştım. Çünkü bulyon tuzluydu. Bulyondan alıyor tuzunu. Eğer siz bulyon katmıyorsanız tuz atmayı sakın unutmayın. Çünkü iyi bir tuza ihtiyacı var. Şimdi unu şöyle bir karıştırdım. Şimdi tavukları tek tek önce una güzelce buluyoruz. Sonra şöyle hafif ununu sirkeliyoruz. Burada soğuk bir suyum var. Buzlu bir su. Soğuk olmasına dikkat edin. Hem tavuğun bozulması hem de bu kaplamanın dışında birdenbire böyle yumuşayıp dağılmamasına yarıyor. Hemen suyun içine atıyoruz. iki saniye bekliyoruz. Daha sonra çıkartıp tekrar una atıyoruz. Fazla suyunu süzdükten sonra bir kat daha un kaplaması yapıyoruz.
Yine fazla ununu aldıktan sonra şöyle kenara diziyorum. Aynı işlemi bütün tavuklar için tekrarlıyoruz. Tavukların o dışındaki çıtır harcı, yani o çıtır katmanı oluşturmak için undan yardım aldık. Değişik bir teknik kullandık. İki kat un yaptım ki daha kıtır olsun diye. Unladık artık, paneledik. Yağımız da kızardı. Artık sadece renk alana kadar, güzel altın sarısı bir renk alana kadar kızartmak kaldı. O dışındaki kıtır, kıtır hali e, elde edeceğiz. Yağımız da ısındı.
E, suya koyduktan sonra patlamıyor mu yağda?
E, su. Hangi su? <laughs> Hangi su?
Ya batırdı ya.
<laughs> Metin Bey, o sular, o sular dışında bir kaplama oluşturdu şu an.
Batıracağız ya. Ha.
Tabii unla onu ne yaptık? Unla tekrar kapladık. Dolayısıyla o su yok.
Baharatlar maharatlar.
Of, baharatlar filan. Artık şu an şenlik. Bu gelenler şenlik sesleri arkadaşlar.
Şov başladı.
Başladı. Ufak ufak dediğim gibi çok fazla yüksek ateşte değil, orta ateşte her iki tarafı da altın rengi alana kadar kızartıyoruz.
E bir de patates kızart bari yanına.
Evet ya, en güzel eşlikçisi bunun patatestir. Ben hiç düşünmedim, hazırlık yapmadım. Ayşegül, patates varsa bana patates hazırla. Hemen soy iki tane. Kaç dakika olduk acaba yönetmenim?
dokuz dakika.
dokuz dakikaysa bunlar kızarır onuncu dakika. onuncu dakikada da iki dakikada da ben patates yaparım. on beşe bağlarız biz bunu arkadaşlar.
O kadar tolerans veriyorum.
Teşekkür ederim. Yani herhalde size burada Kentucky...
Biz yaprak kapamayı beklemiş insanlarız.
<laughs> Burada size Kentucky'li tavuk e, gizli tarifini veriyoruz. Daha ne olsun?
Yani.
Olacak o kadar. Ee, kanatlar hazır. Acayip güzel kokuyorlar. Bu arada benim de kaçamak yemeklerimden bir tanesidir. Yani evet, hani haftada en az üç kere dört kere yenilecek bir menü değil ama işte bu ayda bir iki yapılacak bir menü. Tavuklar hazır. Servise geçiyoruz, tadıma geçiyoruz. Ama ekip çok istediği için önce yanına birazcık kızarmış patates çok iyi gider. Yanına kızarmış patatesle beraber hep beraber tadım yapıyoruz. Bakalım Kentucky'lere taş çıkartıyor muyuz, çıkaramıyor muyuz?
Çıkartırız çıkartırız.
Çıkartırız.
Eh, stüdyoda garip garip sesler duymaya başladım arkadaşlar. Bütün bu kızartma zamanında çeşitli miyavlama sesleri olsun, çeşitli guruldama sesleri olsun. Stüdyoda tuhaf sesler gelmeye başladı. Artık bence ufak ufak bir bakalım <laughs> Kentucky'ler ne durumda?
Hep siz tadıyorsunuz. Evet. Nasıl?
Bilmiyorum. Anlayamadım. Hocam bir tane daha yiyeyim ondan sonra.
Olmamış.
Hı?
Olmamış.
Galiba olmamış.
Ya.
Bir ikincisine de bakayım ondan sonra.
Aa.
Aynen. Hmm. Dediğim gibi önce haşlayarak, sonra dışındaki o kıtır acılı katmanı oluşturarak daha iyi, daha başarılı bir sonuç elde ediyoruz. O yüzden üşenmeden lütfen haşlayın. Lütfen ekip olarak hep beraber bir tadıma geçelim. Ben ise bu kalorili yemeklerin ardına acaba nasıl light bir şeyler yaparım? Onun tembel yöntemi nasıl olur? Bir gidip düşüneyim.